Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni gelecek etkinliğin detaylarını size göstereceğim. Ve bu etkinlikte bize verilecek ödülleri göstereceğim. Uzun süredir etkinlik videosu çekmiyor. 80.000 aboneye çok az kaldı. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız attığım bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi 5 kişiye elmas çekilişimiz var ve bu çekilişe katılmak zaten çok çok basit. İlk önce yorum kısmına bir video linki bırakacağım. O linke tıklayıp abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra da bildirim zilini tümü yapın. Müziği sonuna kadar dinleyin. Bu kadar basit. Şu an benim videomun altına yaptım yazın. Abone olan, izleyen 5 kişiye elmas verilecek. Kazananları diğer videomda paylaşacağım. Haberiniz olsun. Kanalda ise yapay zeka ile de müzik oluşturuyoruz. Gelip kanalda inceleyip diğer müziklere de bakabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın tabi. Şimdi videoya devam edelim. İlk önce yeni gelecek etkinlik şekilde olacak. Siz davet ederek işte yürüme mesafesi kat ediyorsunuz. Yürüme mesafesi kat ettikçe size ödüller veriyor. 700 kilometrede ise bir AVM deseni alabiliyorsunuz. 300 kilometre ise de çevirme bileti alabiliyorsunuz. Günlük giriş ödülü var. Login Reward yazıyor. 12. ayın 20'si, yani bu çok önemli. Burayı birazdan göstereceğim size. Legendary Aura, yeni bir aura kostümü geliyor. Onu da şimdi göstereceğim. Bu şekilde görevler yapıyorsunuz. Mesela diyor bir maç oyna, 3 maç oyna, 5 maç oyna. Bu şekilde görev yapıyorsunuz. Siyahları topladıktan sonra şurada 30 kilometre butonu var. Oraya basınca arkadaşlar hareket ediyor. Yani o şekilde kilometre mesafe kat ediyorsunuz. Yani görevi yaparak mesafe kat ediyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ve arkadaşlar herkesin beklediği Login Reward. Login Reward kısmına tıklayınca burada bize bir sihirli küp verecek ve bir tane sihirli küp almış olacağız. Bu şimdi bu nasıl alacaksınız onu da göstereceğim. Yani videonun sonunda nasıl alacağınızı göstereceğim. Nasıl bir etkinlikle geleceğini. Bir yeni aura kostümü geliyor. Zaten bunları görmüşsünüz. Ben videomda paylaşıyordum. Yeni gelecek şeyleri istek listeme ekliyorum. Orada bakabiliyorsunuz. Zaten AUG çarkı geldi. Şimdi bu kostümün gelmesini bekliyoruz. Bu şekilde animasyonunu hazırlamışlar arkadaşlar kostüme. Gerçekten kostüm çok iyi. Jeton kulesiyle geliyor sanırsam. Ekranda gördüğünüz gibi Aura özel birçok eşya gelecek. Eşya desenleri, ifadeler falan hepsini zaten istek listesine ekledim. İstek listemde gelip bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel şeyler geliyor. Motor da çok iyiymiş he. Bu motor halen gelmedi. Yakında eklenecek bu da dediğim gibi büyük ihtimalle Aura kostümü gelince gelecek. Çok iyi. Pushpa'daki desen kadar iyi bence. Katana deseni bu şekilde. Katana da bence güzel. Bu da çok yakında gelecek zaten. Önümüzdeki günlerde oyuna eklerler bunları da. Hepsi Aura çarkı gelince gelecek bu arada. Etkinlik takvimi de ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde bir etkinlik takvimi olacak. Ödüller hepsi bize de gelecek, verilecek ödüller. Şu an bizde daha başlamadı. Gün sonra başlayacak. Şimdi size Hesap.com.tr'den bahsedeceğim. Hem ucuz hem de güvenilir bir şekilde elmas almak istiyorsanız Hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Artık Hesap.com.tr'ye ID üzerine yükleme geldi. Çok ucuza elmas alabiliyorsunuz artık. 110 elmastan 7000 elmasa kadar elmas alabiliyorsunuz. Hesabınıza bakiye yüklüyorsunuz. Bakiye yükledikten sonra satın al butonuna tıklıyorsunuz.
Satın al butonuna tıkladıktan sonra gelen kısma oyuncu ID'nizi yazıyorsunuz ve elmasınız 5 dakika içinde hesabınızda olmuş oluyor. Buradan 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan çekilişlere geliyorsunuz. Valorant çekilişleri, Free Fire çekilişleri, diğer oyunlar ödülleri çekilişleri falan da var. Çekilişe katıl yazısına tıklayarak katılabilirsiniz. Son olarak günlük giriş yaparak sihirli küp deseni alabileceksiniz. Winterlands Ahru arkadaşlar. Kaçırmayın, ücretsiz sihirli küp verilecek. Bu kesin olarak bakılıyor. İnşallah bizim serverde getirirler. Yani diğer servere geleceği kesin. Winterlands Auro. Zaten Garena neredeyse 3 aydır sihirli küp vermiyor kimseye. Sihirli küp vermesi bekleniyor. Zaten mağazada yenilendi. Siz beğendiniz mi etkinliği? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada çekilişe de katılmayı unutmayın.
Canavar kamyonunu buldum arkadaşlar. Gidip PK park edeceğim ve üstüne çıkacağım. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten canavar kamyon deseni çok iyiymiş he. Şuraya gideceğim. Umarım görmez kimse. Kimse görmeden park edip üstüne çıkmam lazım. Sonra sıkacağım, adamlar buraya gelsin de bakalım bizi görecekler mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam önümde. Şu an büyük ihtimalle beni görmedi. Evet, şu an beni ikisi de görmedi. Birbirleriyle çatışıyorlar. Birini vurdum. Diğerini de vuracağım. Diğerini de vurdum. Haha, görmediler. Gerçekten görmediler. Baksanız arkadaşlar, görünmez oldum lan bildiğin. Şöyle silahımı bırakayım bildiğin. Ben gidiyorum arkadaşlar, biraz da ortaya doğru gideceğim. Görmemeleri için alanda küçük. Aa, dibimde adam varmış. Hemen gitmem lazım buradan. Oo, burası çok kalabalık ya. Alanı buraya attı. Ben şöyle buraya girsem. Araba geldi. Araba geldi şu an. Bakalım görecek mi? Görmedi şu an. Halen görmedi. <laughs> Önümden geçerse direkt vuracağım. Şu an önümde. Ha, dibimde. Aa! Alan küçüldü ya. Çok iyi oldu lan. <laughs> Bu kadar beklemiyordum. Şunu da arabayla ezsem mük olur. Tamam, bunu da arabayla ezdik, öldü büyük ihtimalle. Aa, ölmemiş. Öldü. Çok iyiydi lan. Oluyormuş arkadaşlar. <laughs>
Bugün kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz de abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.